Olay şu şekil, gece 2.30'da gelip koğuşun kapısını çalıyor, diyor sizin arkadaşlar horluyor. Biz de geldik kamp amirine söyledik, dedik ki ya gece 2.30'da gelip diyorlar ki siz horluyorsunuz. Buna bir çare bulun, yani bir çözüm bulun. Kamp amiri de onlardan birini getirmişti bizim arkadaşların yanına. O şekil konuşmuştular. Artık ben yemekhanenin üst tarafındaydım. Aşağıda birbirlerine kelimeleri zıt gelmiş, kavga çıkardılar. Yani olay bu. Yaralı bizden 5-6 kişi var. Şu an hastanedeler. Onlardan ne kadar var bilmiyorum. Konu horlama, yani bizim bir arkadaşın horlama sesinden gece rahatsız olmuş. Gece 2.30'da gelip koğuşun kapısını çalıyor. Siz horluyorsunuz, bizi rahatsız ediyorsunuz. Siz niye horluyorsunuz diyenler de İranlılarla Iraklılar.
Akşam gece saat 1'di falan gelmişler, bizim işte kavuşun şeyini çaldılar. Bizim arkadaşların kavuşunu çalmışlar. Demişler ki işte siz horluyorsunuz falan. Bizim arkadaşlar da demiş ki kardeşim burası inşaattır sonuçta, horlayan da olur, rahatsız olan da olur. Gece saat 1'dir, çalışan da var, lavaboya giden de var. Sonuçta yani biz mahsus horlamıyoruz. Adamlar demiş horlamayın, biz rahatsız oluyoruz. İşte biz öğlen oldu, yemekhaneye geldik, biz yemek yiyecektik. Geldiler, onların kalfası geldi, üstü geldi. İşte bizim arkadaşlarla biz konuştuk. Böyle aramızda konuşuyorduk, bir tartışma oldu. Onlardan bir tanesi bize yumruk attı. Yani o Iraklılarla İranlılar ikisi bir olmuş. Biz de Vanlıyız. Yani bizi bayağı dövdüler. Bizde çok da yaralı var. Bizde bir 15 kişi falan yaralı var. Şu an hastaneye gittiler, ifade alan var. Onlarda da şu an kimlikleri olmadığı için bazıların pasaport süreleri de bittiği halde koğuşlarda saklanıyorlar.